Tamam. Merhaba. Bütün Yalova'ya, bütün izleyenlere selam olsun. Adım Fikret Turhan. bin dokuz yüz elli iki e, Laledere Köyü doğumluyum. Şu anda yaş yetmiş iki ama gönlümün yaşı yirmi iki diyelim. E, bin dokuz yüz altmış bir senesinde Yalova'ya taşındık. Yalova'ya geldiğimizde Yalova'nın yolları topraktı. Yalova'da at arabaları, atlar, eşekler vardı. E, Laledere Köyü'nden yakacak odunumuz at sırtında evimize gelirdi. Evlerin önünde de atlar bağlanırdı. Yalova'nın merkezindeki e, hanlarda bile köylüler anlar, şey, atlarıyla gelir, oralara atlarını bağlar, o Yalova'daki işlerini bitirir, tekrar atlarıyla köylerine dönerlerdi. E, Yalova böyleydi. Şimdi Yalova'daki gelişim at arabaları, şey, atlar arabaya döndü. Araba, at arabalarına döndü. At arabaları bisiklete, bisikletten motosiklete, ondan sonra kamyonetlere, artık özel arabalara döndü. Yalova'mız şimdi yaşanmaz bir hale geldi.
Tabii ki mesela en basiti Yalova'mızda, köyümüzden Yalova'mıza gelmek kış günleri muhteşem zor oluyordu. Hani dağ köyleri, arabalar çıkmaz, çok kar yağardı. Dedem anlatırdı, Laledere köyünde iki metreyi aşarmış kar yığınları ve tünel kazıp karın içerisinden kahvehanelere giderlermiş, birbirlerine giderlermiş. E şimdi öyle bir durum yok. Küresel ısınma var, dünyamızı kirletiyoruz, doğamızı kirletiyoruz, e, karı özlüyoruz. E, o zamanki e, şeyden, Laledere'den Gacık köyüne üç kilometre, Gacık'tan Sultaniye'ye dört, üç kilometre, dört kilometre yürüyerek geliyorduk. Arabalar ancak Sultaniye'ye kadar gelebiliyordu kardan. Sultaniye'de arabaya biniyorduk, öyle Yalova'ya ulaşıyorduk. Ha, bizim kökenimiz, biz Selanik kökenliyiz. bin dokuz yüz yirmi dörtte mübadelede dedemler toplanıyorlar. Hepsi Atatürk'le Venizelos'un anlaşması gereği bizdeki Rumlar oraya, oradaki Türkler bu tarafa geliyor. E tabii bizim e, Arnavutlar Türk mü Arnavut mu bilemiyoruz. Bu tarafa gelirlerken bazı büyüklerimiz Atatürk'e çok kızıyor. Ben şaşırıyordum. Kör kör diyordu ninelerimiz Atatürk'e. Bir gözü sakatmış Atatürk'ün, biz bunları daha yeni yeni öğreniyoruz. Savaşta e, gözü yaralanmış. Annemin anneannesi Atatürk'e kör diyordu. Niye bizi yerimizden itti diyor. Halbuki zorlama yoktu. Büyüklerimiz öyle istemişler, buraya gelmişler. Tabii ki geldikleri şey, gemi böyle bir arabalı vapuru gibi bir şeymiş. Kimi atlarını, kimi ineklerini gemiye koymuş, kimi koyunlarını koymuş. E, o Selanik'ten bu tarafa doğru Ege, Ege'den geçiyorlar. İzmir'e doğru geliyorlar, yanaşamıyorlar, aşağı doğru iniyorlar, aşağı doğru iniyorlar, aşağı doğru iniyorlar. Düşünün, Selanik'ten İzmir'e, Urla'ya doğru gelen gemi, bizimkiler Mersin'de iniyorlar gemiden. O zaman Mersin e, bataklık, tifo var, e, hastalık var, çocukların karınları şişiyor, çocuklar ölüyor, can kayıpları var. Orası da yetmiyor. Mersin'den yukarıya doğru çıkıyorlar, yürüyerek, öküzleriyle, inekleriyle, koyunlarıyla, çocuklarıyla. E, e, kimi Niğde'ye yerleşiyor, kimi Kayseri'ye yerleşiyor, kimi Yozgat'a yerleşiyor. Sonra sonra e, Yozgat'tan, e, işte Niğde'den, e, Kayseri'den toplanıp toplanıp Yalova'ya, Laledere köyüne geliyorlar. O da şöyle oluyor. Atatürk e, as, askeri birlikleri denetlerken e, Kayseri'de bir köprünün yapılışını görüyor. Şaşırıyor. Derenin üzerine ustalar çalışıyor, köprü yapıyor. Allah'ım diyor, bu ne iş? Yaklaşıyor, selamlaşıyor, konuşuyor.
Dönüşte bakıyor, köprü bitmiş. Askerler üzerinden geçiyor. Onlara teşekkür ediyor. Onlar diyorlar ki, paşam diyorlar, biz sizin için geldik Türkiye'ye ama burada yerlilerle aramız kötü. Ne olur bize başka bir yer ver. Atatürk hemen el yazısıyla mektup yazıyor. Yalova'daki devlet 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 çiftliğinin baş, başındaki insana, kaymakama neyse, onlardan e, bizimkileri yerleştirmesini istiyor. E, Mersin'i beğenmeyen Arnavutlar, Kayseri'yi, Niğde'yi beğenmeyen Arnavutlar hep beraber Anadolu, Yalova'ya geliyorlar. Yalova'da sahiller yine aynı Mersin gibi. Bataklık, tifo var, bir sürü, bir sürü hastalık var. Ha, bizimkiler Laledere köyünü, Dağ köyünü be- beğeniyorlar, oraya yerleşiyorlar. E ondan sonra tabii ki e, dedemin bin dokuz yüzden bin dokuz yüz on bire kadar bir Amerikan, Amerika e, gurbetçiliği olduğu için dedem köyünün akıllısı. Köyü toplayıp oraya getiren o, yerleştiren o. Köyün ormanlarında odun kömürü üretiyor. Oradaki üretilen odun kömürleri at sırtında, eşek sırtında Yalova'ya geliyor. Yalova'da yandan şartlı gemilerle İstanbul'a taşınıyor. İstanbul'da tabii e, Boğaz içinde, yalılarda, mangallarda ısınmakta kullanılıyor. Vallahi o zaman mesela Yalova Lisesi'nde çok komik bir anımız. E, Amerika'dan bir doktorun çocuğu gelmişti. Lakabına biz ona, ona doktor diyorduk. Beden eğitimi derslerinde e, eşofmanları giyerken adam iç çamaşırı kullanmıyordu. Çıkartıyordu pantolonlarını. Allah'ım çıplak bir adam bize ters geliyordu. E, doktor, lakabı doktordu. Nur neyse yaşıyor mu bilmiyorum ama öyle bir enteresan bir şeydi. Ve işin enteresanı o zaman Amerikalılar var. Amerika'nın üstünde çalışanlar Yalova'dan otobüslerle gidiyorlar meydana. Yalova'nın sokaklarında, caddelerinde bir sürü Amerikalı yaşıyordu. Amerikalıların e, yaşam tarzları bize ters geliyordu. Biz sabah okula geliyoruz. Amerikalı çocuklar evlerinin önünde anneleriyle vedalaşıyor. Hepsi dudak dudağa öpüşüyordu. Allah'ım bizim beynimiz dönüyordu. Ne demek anneyle çocuk dudak dudağa nasıl öpüşür? Öyle gelirdik. Ama bizden önceki nesil bence daha iyiydi. Çünkü Halk Eğitim Merkezi'nde kültürel faaliyetler vardı. Tiyatrolar yapılıyordu, halk e, e, müziği çalışmaları yapılıyordu, sanat müziği çalışmaları yapılıyordu. Ve biz Halk Eğitim Merkezi'ne ailece en güzel giysilerimizi giyer giderdik. Konserleri izlerdik, tiyatroları izlerdik. Yani şimdi bir tiyatro anlayışı kalmadı, bir yere gitmeni, giderken giyinmenin anlamı kalmadı. Aydın sinemasına giderken herkes kravat takardı, ceket giyerdi, öyle giderdi sinemaya ya. O kadar güzel bir saygı vardı. Haftada iki kere filmler değişirdi. Yabancı filmler izlerdik. Hani ailece giderdik. Ne bileyim bambaşkaydı. O zaman tek tek insanlara gidemeyeceğim ama e, unutamadım mesela bankacı e, Turan abimiz vardı. Müthiş, harika sesi vardı. Güzel şarkılar söylerdi. Denizcilik Bankası'nda çalışırdı. Ee, Ertan abim vardı, canım ciğerim. O da çiçekçiydi, Ertan Erdoğan. O Türk e, halk müziğini, Türk sanat müziğini muhteşem yorumlardı. İstanbul Radyosu'ndan onu iz-, dinlemeye ve yan, yanlarında alıp götürmeye gelen sanatçılar vardı. Nida Tüfekçi gelmişti. Onu Yalova İstanbul Radyosu'na götürmek için. Gitmedi. Sonra Nihat abim vardı. Ee, çok güzel çizimleri olan çok harika bir insandı. Onun kar-, e, kardeşi sonra yeğeni pardon Alp. Alp de benim arkadaşımdı. O İngiltere'lere kadar gitti, okudu. Mühendis oldu. Ee, sonra kim vardı? Ee, işte Doktor Enver Bey'in çocukları vardı. Biri vefat etti. Öbürü Engin Ferah. Allah uzun ömür versin, yaşıyor. Hakim Saadettin'in çocukları vardı. Ee, Şafa, Eşfak büyüğümüzdü. Hüseyin, Eczacı Hüseyin e, bizim e, yaştaşımızdı. E, e, Mesut Ada vardı. Mesela şu anda Sakıp Sabancı grubunda, Sabancı grubunda ikinci adam, yani Güler Sabancı'dan sonra geliyor. E, lisede sıra arkadaşımdı. Avukat Zeki Üstel, Allah selamet versin. Çok iyi arkadaşımdı. Aynı sırada otururduk. Mesut Ada, Zeki Üstel, ben. E, vallahi ve de kaybettiğimiz güzel insanlar vardı. Sabri Hoca, Sabri Murkut. Ondan sonra e, Ekrem Hoca, e, Rıdvan Hoca, Rıdvan Laledere Köyü'nden de arkadaşımdı. E, Cemil Hoca, Cemil e, C H P'de il, il başkanlığı da yaptı. Nurlar içinde yatsınlar. Anacak insan çok. Aklımıza geldikçe gözyaşı döküyoruz. Nurlar içinde yatsınlar. Vallahi Yalova'yı e, eşim e, birinci derece emekli öğretmen, yeşil pasaportumuz var. Avrupa'yı gezerek bitirdik. Orada gördüklerimi Yalova'da görmek isterdim. Mesela bir Brüksel'de, Brüksel'e gidiyorsun, kent olduğu gibi orman içerisinde. Biz ormanlarımızı yok ettik. Yalova'da beton, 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 bina, bina, bina. Yani şey kalmadı. Hani gölge kalmadı. Yalova'ya ilk ini, gemiyle indiğimiz zaman çınarların altına iniyorduk. Yalova meydanı çınarların altında gölgelikler içerisindeydi. Şimdi o gölgelikler yok ve olmadık işleri yapıyor belediyelerimiz. Efendim dışarıdan ağaç getiriyorlar, palmiye getiriyorlar. Öyle bir şey yok. Doğada en güzel ne oluyorsa onlarla ekilip güzelleşmesi lazım kentin. Yalova'da zeytin mi var? Ee, e, ne diye, ne varsa Yalova'nın toprağına, iklimine uyanlar, onlarla Yalova güzelleşsin. Hani dağlarımız orman, kentimiz beton yanıyor. Yolda yürüyemiyorum. Asfalt suratımızı yakıyor. O kadar berbat bir şekilde. Bunların hiçbiri yapılmadı. Yani toprak yollarda yürüyorduk. E, yağmurlar yağıyordu, karlar yağıyordu. Her şey güzeldi. Şimdi beton binalar, asfalt yollar, yağmur yok, kar yok.
Böyle kötü bir şeye, kötü bir yola doğru gidiyoruz. Vallahi Yalova'da bir kere eski o anlattığım kültürel şeylerin yeniden canlanması lazım. İnsanların birbirini tanıması, birbirine saygı duyması lazım. İnsanlar hani kente sahip çıkmalı, verdiklerini geri alabilmeli. Ee, ara, araya şimdi bir müşteri girdi. Onların e, Diyarbakırlı bir ailenin kız istemeye, kız e, evinden tanışma çiçeklerini de yaptık. Ama e, benim e, merakım çoktu. Lise yıllarımda gece çıkardım. Yağmur başlardı, ben yürümeye çıkardım. Gece yürüyüşlerine çıkardım. Babam rahmetli derdi ki, o bizim romantik gene yürüyor. Yürüyüşten sonra Yalova'da iskelenin iki kenarında e, bekleme salonları vardı. Ben yürüyüşün sonunda oraya döner, salonun içerisinde iki salonunu da dolaşırım. Orada oturanlar, sabahları sabahlara kadar gemi vapurlar, şey gemi saatlerini bekleyenler, Türkiye'nin her yerinden insanlar, onlarla sohbet ederdim, onlarla konuşurdum. E, hayatı öyle yaşardım yani. Yaşamın içinde yaşam çok. Hayat öyle tuhaf bir şey işte. Ee, Tikveşi yoğurtla, yoğurtların Ahmet abinin eşi, Tikveşi, Yoğurtçu Ahmet'in eşi enteresan, enfes bir kadındı. Nur içinde yatsın. Ee, kötü bir hastalığa tutun, tutuldu, kaybettik. Bir gün bizim kulübün tiyatrosu vardı. Yalova'da Ergun Düğün Salonu'nda tiyatro, Lale Oraloğlu, Alev Oraloğlu oyun oynuyor. Biz balkondayız. Balkonda e, kadın sal- oyunun salonu terk etmek zorunda kaldı. İnanın bizim gözümüzü, e, görüntümüzü kesmesin diye neredeyse sürünerek geçti önümüzden. Ve kadın bir oyunu izlemenin inceliğini bize orada, orada, orada gösterdi bize, öğretti. Onu unutamıyorum. Ki Lale Oraloğlu, Alev Oraloğlu bu oyun kaç kere oyunu durdurdu. Ses etmeyin diye, çekirdek çıtlatmayın diye. Yani bir tiyatroyu <laughs> sinema seyreder gibi izleyenler vardı. Çekirdek çıtlatanlar vardı. Konuşanlar vardı. Kadın uyarıyordu, uyarıyordu, uyarıyordu. Öbür kadın da harika bir şey gösterdi bize ki gözümüzün ön, önümüzü kapatmasın diye sürünerek geçti önümüzden. Korkunç bir olaydı. Bir küçük şiirimden okuyabilirim. Evet. E, bu şiir de değil. E, eşimle Erdek öğretmen evinde oturuyoruz. Gece yürüyüşe çıktık. Birkaç gün sonra da e, yeğenim Ankara'da evlenecek. Nikahı olacak Bora Erol'un. Erdek sahillerinde gece yarım bir sularında dolaşırken aklıma geldi. Ve ben onları e, dizeleri arkadan müzikledim.
Ve ortaya enteresan bir şey çıktı. Bekleme rüzgarları gelip essin diye, sen savur saçlarını aşkı çağırsın diye. Bekleme yağmurları gelsin yağsın diye, sen ıslat dudaklarını aşkı çağırsın diye. Evet, yeğenim Bora için Aşka Davet diye bir şey yazdım. Sonra bunu sözledim, müzikledim, kendime kaldı. Şimdi sizlerin olsun. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Ebru, Ebru kızıma da gönülden teşekkürler ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.